1998 yılında konveyör dizaynı ve üretimle başladığımız bu yolda bugün lojistiğin her alanına yönelik inovatif çözümler sunan ve anahtar teslim projeler yapan bir marka olmanın sorumluluğuyla hizmet vermeye devam ediyoruz. Sektörün geleceğine yön veren küresel işbirlikleri ve çözüm ortaklıklarıyla ürünlerimizi güvenlik, esneklik ve pratiklikle geliştirerek kaliteyi ve sürdürülebilirliği sağlıyor, Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarımızla da hızla çözümler sunuyoruz. Yenilikleri ve teknolojiyi yakından takip eden Endüstri 4.0 uygulamalı üretim tesislerimiz ve tam kapsamlı lojistik otomasyon sağlayıcı olmamızın farkıyla kargo ve e-ticaret sektörlerine yazılımı dahil anahtar teslim otomatik sorter sistemleri sağlıyoruz. Son yıllarda kargo, lojistik depolarının ve e-ticaret firmalarının ihtiyacı olan mini ürünlerin ayrıştırılmasında kullanılan tepsi türü Sorter Bersort Express'i eş zamanlı olarak anahtar teslim yüksek kapasiteli sorter sistemlerine de entegre ediyoruz. Sorter yazılımlarını yine müşterilerimizin operasyonunu daha verimli hale getirecek ve yatırım kararlarına veri sağlayacak şekilde dizayn ediyoruz. İstanbul merkezli olan firmamız, global kargo firmaları ve global sistem entegratörlerine devamlı olarak ürün sağlıyor ve aynı zamanda Berlin, Almanya'daki ofisimizle müşterilerimize satış ve satış sonrası hizmet garantisi sunuyoruz. Bugün dünyada ve Türkiye'de önde gelen kargo, lojistik ve e-ticaret firmalarından milyonlarca insana ulaştırılan paketleri biz ayrıştırıyor ve Avrupa'ya ihraç ettiğimiz ürünlerle ülke ekonomisine olan katkımızın gururunu yaşıyoruz. Berrmak.